Bedir gazvesinin en mühim özelliklerinden birisi, Bedir gazvesi hicretin ikinci senesinin Ramazan'ının on yedinci günüdür. O on yedinci gün oruçlu oruçlu bu savaşa girdiler. yirminci günü akşamı Medine'ye döndüler. on gün sonra bayram oldu. Ümmeti Muhammed'in Kur'an indiği günden beri o gün bugündür öyle bir tatlı bayramı bir daha olmadı. En tatlı bayramını ümmet o gün yaşadı. Neden? Çünkü şirkin başı ezilmişti ve meleklerle beraber bir savaşa girmişlerdi. Yani gökle yer yapışmıştı birbirine adeta. O bayram çok mutlu bir bayramdı. Bu hicretin ikinci senesi Ramazan ayında oldu. Bedir'i hızlı bir şekilde özetleyecek olursak, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah'a iman eden ümmetin ilk savaşıdır. Ümmetin en büyük düşmanı olan müşriklerle yapılmıştı o günün hesapları için. Ve bu zamanın, yani bu ümmetin Firavun'u denen kafirlerin tamamına yakınının öldürüldüğü bir savaş oldu. Meleklerin katıldığı bir savaş oldu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizzat savaştı ve bir Ramazan ayında mübarek bir günde gerçekleşti ve o günde, o günden sonra müşrikler, Yahudiler ve münafıklar İslam diye bir devletin artık var olduğunu itiraf ettiler. O güne kadar bir kabile hareketi gibi görüyorlardı. Sığınmacı operasyonu gibi görüyorlardı Mekke'den muhacirlerin Medine'ye gelmesini. Dolayısıyla Bedir, bu saydığımız haleti ruhiyelerin o gün tescillendiği gündür. Bu ruh sahipleri de kıyamete kadar bunları hep tescil edecektir. Kardeşlerim, çok önemli bir noktayı tespit etmek istiyorum. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek elinin kılıç tuttuğu bu savaş, Kur'an-ı Kerim'de bir, üç, beş ayette anlatılmıyor. Ayet rakamları zikredeyim. Direkt ve dolaylı olarak Bedr'i anlatan ayetlere bakınız. Ali İmran suresinin on iki on üçüncü ayetleri, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç, yüz yirmi dört, yüz yirmi beş, yüz yirmi altıncı ayetleri, Nisa suresinin doksan yedi doksan sekizinci ayetleri, Enfal suresinin yaklaşık yedi sekiz sayfa bütünü, Bunu anlatıyor. Hac suresinin on dokuzuncu ayeti, Duhan suresinin on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beşinci ayetleri, Kamer suresinin kırk beşinci ayeti, Mücadele suresinin yirmi ikinci ayeti, Müzzemmil suresinin on bir, on iki, on üçüncü ayetleri Bedir Savaşı'nı anlatıyor. Sadece Bedir Savaşı'nı anlatan ayetler bunlar. Çoğu direkt olarak anlatıyor. Bir kısmı da savaşın etrafındaki konuları anlatıyor. Bedir Savaşı bu ümmetin yeryüzüne gönderiliş maksadını ispat etmek için yaptığı ilk cihat eyleminin adıdır. Bedir bir ruh adıdır. Vadi adıdır ama bizde ruh adıdır. Bu ruhun sindiği yürekler Allah'ın izniyle o üç yüz on dört kişinin ekolünden devam ediyordur. Bu ruhu çocuklara anlatılacak siyer meselesi zannedenler, çocuksu duygularla bakıp ay kılıç mı geldi tam adamın göğsünden zannedenler, olayı kılıç kalkan oyunu zannedenler, Kur'an-ı Kerim nelere işaret ediyor? Niye bunu sayfalar sayfalar anlatıyor Allah-u Teala böyle? Enfal suresi zaten bu sure Enfal ganimet demek, Bedir ganimeti demek. Yani surenin adı Bedir'deki ganimetlerden geliyor. Ali İmran suresi, Nisa suresi, Hac suresi. Niye Allah-u Teala bu kadar Kur'an'a yaymış bunu? Çünkü Bedir ruhu ile kılınan namaz Allah'ın istediği namazdır. Bedir ruhu ile tutulan oruç Allah'ın istediği oruçtur. Bedir ruhu ile hac ettiğin zaman, Bedir ruhu ile dua ettiğin zaman, Bedir ruhu ile anaya babaya itaat veya isyan ettiğin zaman Allah'ın muradı gerçekleşmiş oluyor. Aksi takdirde biz senaryosunu yazdığımız İslam'ı yaşıyoruz ve İslam yaşadığımızı zannediyoruz oluyor. Neden Bedir gazvesi böyle öne çıktı? Buna devam edeceğiz inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin.